Pek kıymetli sekizinci sınıf öğrencilerimiz. Öncelikle hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamünaleyküm. Tabii iki haftadır bir ayrılık söz konusu. Bu ayrılıklar hep tekrar bir araya gelmek için katlanmak durumunda olmuş olduğumuz ayrılıklar. Eksik kalan eğitimimizi tamamlama adına Milli Eğitim Bakanlığımızın uzaktan eğitim projesi geçtiğimiz pazartesi günü başladı. Biliyorsunuz devam ediyor. Bizler de katkı sağlama adına öğretmenleriniz olarak çeşitli yöntemlerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Şu anda benim ulaştığım gibi e, L G S sınavımız yedi Haziran Pazar günü. Allah muvaffakiyetler nasip eylesin inşallah. Bu e, evde kalmış olduğunuz süreleri tatil gibi düşünmeyeceksiniz. Çünkü bir sınav var, sınavın, ta- sınavın tarihi belli. Bu sınava en güzeliyle çalışacağız. Şimdi birinci üniteden başlayarak efendim e, konularımızı anlatmaya başlıyoruz. Hayırlı seyirler diliyorum. Buyur. Evet arkadaşlar, e, demin de söylediğim gibi sınavımız belli. E, yedi Haziran iki bin yirmi Pazar günü olacak. E, Allah cümlenizi e, muvaffak kılsın inşallah. Gönlünüzde olan yerleri hakkınızı hayırlısıyla e, kavuştursun inşallah diye dua ediyoruz. Değerli çocuklar, e, şu anda görmüş olduğunuz şu e, tablo e, sizin din kültürü ve ahlak bilgisi sınavından e, hangi konulardan sorumlu olacağınızın e, bir e, tablosu. Kader ve kaza inancı, insanın iradesi ve kader, kader ile ilgili kavramlar, bir peygamber tanıyorum, bir ayet tanıyorum. E, efendim İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önem, zekat ve sadaka ibadeti, zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydaları, bir peygamber tanıyorum, bir sure tanıyorum, din, birey ve toplum, dinin temel gayesi. E, bu dinin temel gayesinin bu e, efendim iki, iki konusu e, dahil. Onun sonrasındakiler, yani ikinci dönem işlememiz gereken konulardan sizler muaf tutuldunuz. Yani onlardan soru gelmeyecek. E, tabii bu sizi tembelliğe itmesin, atalete sürüklemesin. E, neden? E, çünkü e, herkes aynı koşullara sahip, aynı e, yerden, aynı zamanda e, yarışa başlıyor. O sebeple e, yani belli netlerde çok ciddi anlamda yığılmalar olacak. O yığılmalarda en küçük bir e, efendim avantajı olan e, bir e, soru dahi belki de binlerce kişiyi geçmenize sebep olacak bir durum bekliyor sizi. Çok dikkatli olmamız lazım. Geldik konumuza. Tabii e, konumuz öncelikle kader ve kaza inancı arkadaşlar. E, şimdi tabii e, kader nedir? Öncelikle e, bunu bir ele alalım arkadaşlar. Kader şöyle, e, Önce kelime anlamı olarak bir işleyelim. Kader kelime olarak ölçü, düzen, biçim, miktar, gücü yetme, mukayese etme e, gibi kavramlar önümüze geldiğinde bunun kader olduğunu bileceğiz arkadaşlar. E, şu kelimeler, şu kavramlar bir nevi kaderin tanımı. Bunları aklımıza tutacağız. Bu kaderdir. Peki kelime olarak kader bu. E, peki biz kaderi efendim terim olarak ne olarak algılayacağız arkadaşlar? Terim olarak ise kader Allah'ın sınırsız ilim ve kudretiyle kainatta olan ve olacak her şeyi programlama, programlamasına denir. Takdir etmesine denir. Burada e, önem vermemiz gereken birkaç tane efendim kavram var. Kudretiyle yani gücüyle, e, programlama, programlama ve takdir etme, planlama. Bunlar da efendim kaderin terim anlamı. Bunu da aklımıza tutuyoruz. Şimdi kaza ve kaderi e, biz karıştırıyoruz değil mi? Şimdi bunun ayrım noktalarını sizlere ifade ediyorum. Peki kaza nedir? Kaza kelime olarak yaratmak, emretmek, gerçekleştirmek anlamına geliyor. Yaratmak, emretmek, gerçekleştirmek. Hüküm vermek anlamına geliyor. Peki terim olarak nedir? Efendim kaza, kaza terim olarak Allah tarafından önceden programlanan olayların yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesi. Bakın buradaki önemli olan kavramın üzerini çizdim. Gerçekleşmesi. Yani biz nasıl ayırt edeceğiz? Şurada kısaca yazdım ben bunu. Kaderde programlama var, planlama var, programlama var. Kazada ise bu programlamanın gerçekleşmesi var. Kaderde programlama, kazada ise gerçekleşme efendim e, durumu var. Buradan ayırt etmiş olacağız. İleride zaten gelecek e, dili geçmiş zaman e, olarak kullanıldığında bileceğiz ki bu kazadır. Yani olmuş. Eğer olacaksa, altyapısı tamamlanmışsa, yani alt altyapısı var ise e, bu kaza olmuş, şey e, kader olmuş oluyor. Bu altyapısı hazırlanmış olan şey olduğunda da kaza olmuş oluyor. Hani nereden aklımıza e, kalsın? Kaza oldu. Kaza nedir? Olan şeydir, olmuştur. Peki Bir çiçeğin ne yoğunlukta bir güneş ışığında <clears throat> ve hangi sulama şekliyle yetişeceğinin belirlenmesi kaderdir. Yani bir çiçeğin e, oluşmasındaki altyapı kaderdir. Kişinin bahçesindeki bir çiçeği bu şartlara göre sulaması, büyütmesi ve sonucunda çiçeğin açması ise, bakın şurada açması ise kazadır. Altyapısı kader, gerçekleşmesi kaza. Görüyor musunuz? Bunu asla e, bu önemli gerçeği atlamayacağız. Biz bu ayrım noktasını eğer kavrarsak inanın bununla alakalı gelecek soruların hepsini cevaplamamamız için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Peki kader ve kazaya iman eden bir kimse, e, çünkü bununla alakalı çok sorular gelir. Yani kaza ve kadere iman eden kimse e, nasıl olmalıdır? Nasıl olur? Kendisinin fikri yapısında nasıl bir değişme, bir oturma olur? Bununla alakalı şu e, gerçekleri bilmemiz lazım. Allah-u Teala'nın sınırsız bir ilmi ve iradesi olduğuna, onun güç ve kudretinin her şeyin üzerinde olduğuna, e, Allah-u Teala'nın her şeyi ol emriyle yoktan yarattığına kalben inanır ve onaylar. Kim? Kader ve kazaya iman eden kimse arkadaşlar. Peki kader Allah'ın üç sıfatı e, ile ilgilidir. Şu altta, şurada ilgilidir diyor. Ne? Kader denildiği zaman Allah'ın üç tane sıfatı devrededir. Bir, ilim. İlim nedir? Sınırsız bir bilgiye sahip olması. İlim Allah'ın sınırsız bir bilgiye sahip olmasıdır. Kudret Allah'ın her şeye gücünün yetmesidir. İrade ise Allah'ın dilemesi ve istemesiyle ilgilidir. Dilemesi ve istemesiyle ilgilidir. Bununla alakalı e, çok önemli bir kavramdır. Allah istediği zaman ol der, hemen oluverir. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Peki, şimdi kader ve kazaya inanmak İslam'ın temel inanç esaslarından bir tanesidir. Biliyorsunuz. İman esaslarını biliyorsunuz. Allah'a inanmak, peygamberlerine inanmak, meleklerine inanmak, ahiret gününe inanmak, kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. İşte kaza ve kadere inanmak temel, e, İslam'ın temel inanç esaslarından biridir. Bir Müslümanın kaza ve kadere inanması e, Müslümanlığının gereğidir. Kader sözlük, yani bunu biraz daha tekrar etmiş oluyoruz. Sözlük anlamı itibariyle ölçü, düzen, uyum ve ahenk. Kader neymiş? Ölçü, düzen, uyum ve ahenk. Peki kaza ise sözlük anlamı e, yaratmak, Hüküm vermek, planlamak, ortaya çıkmak, çıkartmak. Yani e, aradaki farkı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Allah-u Teala'nın sonsuz ilmi ile planladığı şeylerin vakti zamanı geldiğinde ortaya çıkmasına kaza, kaza diyoruz. Ortaya çıkmasına, olmasına diyoruz kaza. Verilen iki tanımda da anlaşılabileceği gibi kader bir neden ise kaza onun sonucudur. Kader çok önemli. Kader bir nedense kaza sonucudur. Bunlar birbirleriyle bağlantılı arkadaşlar. Farklı şeyler değil. Yani e, kaza olmuş olanın e, yani kazanın sebebine kader diyoruz. Kazanın sebebine kader diyoruz. Kaza, e, kader ve kaza Allahu Teala'nın ilim, irade ve kudret sıfatları ile ilgi, ilgilidir. Bunu da demin söyledik. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Çok önemli. Peki. Şunları unutmayacağız. Ee, programlamak, tayin etmek, efendim ölçü, düzen, miktar ve takdir etmek gibi kelimeler kader kavramıyla ilgilidir. Bakın tekrar tekrar söylüyoruz. İyice aklımıza yerleşsin diye. Ecekli gelecek zaman kullanılır kaderde. Neden? Daha olmadı. Planlandı çünkü. Planlandı, programlandı. Altyapısı oluşturuldu ama daha olmadı. Buna biz kader diyoruz. Yaratmak, ortaya çıkmak çünkü yarattı. Ortaya çıkmak yani oluyor çünkü. Gerçekleşmek yine oluyor. Vuku bulmak yine oluyor. Hüküm vermek gibi şeyler hep olmuş olan şeyi dile getirdiği için kaza ile ilgilidir. Ne, ne diyor burada? Dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zaman kullanılır. Ne de? Ka- kazada arkadaşlar. Yani çiçek açtı. Yani e, olmuş bir olaydan bahsettiği için bu da kaza oluyor. Peki Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Bu hemen bir sonraki konu arkadaşlar, bununla bağlantılı olarak. Nasıl ki yani e, biz kainatta her şeyi de bir düzen görüyoruz değil mi? Mesela elimde bir çikolata var. Bu çikolata kendi başına mı oldu? Hayır. Efendim e, bunun ham, ham maddesi nedir? Bir bitkidir değil mi? İşte bunun içinde kakao var. Kakao bitkisi. Yani kakao bitkisinin kendi kendine efendim ağaçtan çıkıp yürüyüp fabrikaya girip efendim çeşitli işlemlerden e, çıkarak bu hale gelmesi mümkün mü? Mümkün değil. Akıllı bir insan e, bunun mümkün olmadığını bilir. İşte e, her burada ondan bahsediyorum. Nasıl ki her resmin bir ressamı, her mobilyanın bir ustası, her inşaatın bir müteahhiti varsa bu evreni yaratan ve onu düzene koyan bir yaratıcı vardır. Hiçbir şey tesadüfi değildir.
Bu yaratıcı güç Allahu Teala'dır. Allah birdir, tektir, eş benzeri yoktur. Yaratıcının olduğuna en büyük kanıtımız ise içinde yaşadığımız evrendeki mükemmel düzen ve uyumdur. İşte burada e, şu düzen ve uyuma dikkat, dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Yani bu kainatta bir yaratıcının olduğuna dair en büyük delilimiz ne? Bakacaksın etrafına, etrafında düzen ve uyumu göreceksin. Akıllıysan görürsün haliyle. Ee, biz e, bu ölçüyü ve uyumu baktığımız zaman, kainata baktığımız zaman görüyoruz. Evrendeki e, düzen ve uyumu gösteren bazı örnekler var arkadaşlar. Canlıların nefes alabilmesi, e, al, alabilmek için oksijene ihtiyaç duyması, bitkilerin karbondioksit kullanıp oksijen üretmesi, gezegen yıldızlar, dünya ve güneş arasındaki mesafenin uygun olması vesaire vesaire durumlar. E, ben diğerlerini e, sizlere okumuyorum zamanımız kısaldığı için. E, hepsi e, evrende bir düzenin olduğunu gösteriyor. Her şeyin bir düzen içinde yaratıldığına örnek ayetler. Bakın burada gökleri yedi kat e, yaratan odur. Rahman'ın yaratmasında bir düzensizlik göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görüyor musun gibi ayetler. Hepsi her şeyin e, Allah'ın takdiriyle ortaya çıktığını, her şeyde bir düzenin olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bakın bunlarla alakalı sorular geldiğinde tıpkı Türkçe sorusu gibi gelir. Yani uzun bir paragraf gelir, bir e, ayet e, bütünlemesi gelir. O ayetten sen o manayı çıkartacaksın. Yani okuduğunu anlama e, şeklinde e, efendim sorularımız geliyor. Aman aman bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Unutmayacağız. Neyi unutmayacağız? Güneşin doğup batması, mevsimlerin oluşması, dünyanın dönüş hızı, yağmur, karın yağması, gece ve gündüzün olması, evrendeki düzen, uyum gibi sorulardan, sorularda çıkan bilgiler ve öncü, öncüller Allah'ın her şeyi bir ölçüye göre yarattığını gösterir. Bunu da unutmadık. Peki arkadaşlar, <clears throat> İnşallah e, kader ve evrendeki yasalar konusunu da e, bir sonraki derste işleyeceğiz inşallah. E, bir diğer derste görüşmek e, ümidi e, ve niyazıyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, hayırlı günler diliyorum.